Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim hocam. 8'lere soru çözmeye devam ediyoruz. Konu konu sorular diyoruz hocam.
Aynen öyle. Evet, minik konu anlatımı ardından sorular geliyor.
Hocam biz bugün herhalde sözcükte anlama devam ediyoruz.
Aynen öyle Murat. Sözcükte anlama devam ediyoruz. Bu videodaki başlığımız ise çok anlamlılık olacak.
O zaman sizdeyiz hocam.
Evet, minik konu anlatımlarım gelsin. Evet arkadaşlar, başlığımız geldi. Biz bu videoda minik minik şunları öğreneceğiz. Gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam nedir? Bunlarla ilgili minik bilgiler ve örnekler vereceğim. Gerçek anlam sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır. Ve biz sözcüğün sözlük anlamına gerçek anlam diyoruz. Örneğin durmadan pencere kapatıyor, perde çekiyorum. Evet, buradaki perde sözcüğüne baktığımda görüşü, ışığı engelleyen, pencereye getirilen örtü anlamına geldi mi? Geldi. O zaman bu sözcük gerçek anlamındadır. Mecaz nedir peki? İlgi veya benzetme ile sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Bu sözü duyunca gözlerimdeki perde kalkıverdi. Buradaki perde sözcüğünün taşıdığı anlam doğruyu görmeye engel olan herhangi bir şey anlamına gelen bir kelimedir. Bu sözcük bu cümlede bambaşka bir anlam üstlenmiştir. İşte bu sözcüğün anlamı mecazdır. Terim anlam ise arkadaşlar bilim, sanat, spor ya da meslek dallarıyla ilgili özel kavramları karşılayan sözcüklere de terim anlamlı sözcük diyoruz. Oyunun üçüncü perdesi de böyle alkışlar içinde geçti. Cümlesinde bir sahne eserinin büyük bölümlerinden her birine ne diyoruz? Perde diyoruz. Bu cümlede de perde sözcüğü terim anlamıyla karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, minik konu anlatımını tamamladık. Sorularımız gelsin. Evet Murat, ilk sorumuz geldi. İlk sorumuzun çözümünü arkadaşlara aktarıyorum. Her zaman olduğu gibi minik bir hatırlatma. Önce durduruyorsunuz, siz çözüyorsunuz. Sonra benim çözümümü dinliyorsunuz. Bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek dallarıyla ilgili özel kavramları karşılayarak kazandığı anlama terim anlam denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde terim anlamlı birden fazla sözcük kullanılmamıştır? Evet arkadaşlar, birden fazla kullanılmamıştır şeklinde bir soru ile karşı karşıyayız. A şıkkı ile başlıyorum. Eve geldikten sonra tiyatrodaki replikleri tekrar edip durdu. Arkadaşlar A şıkkında tiyatro ve replik sözcüğü iki tane terim anlamlı sözcüktür. Ne yaptım? A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Başarılı geçen operasyon sonucu gözleri iyileşti. Cümlesine baktığımda iki tane olup olmadığından şüpheliyim. Ne yapacağım? C ve D şıklarına bakacağım. C şıkkında ışığın kırılması sık sık rastladığımız bir olaydır aslında cümlesinde yer alan ışık sözcüğü ve bu cümlede yer alan kırılma sözcüğü İki tane terim anlamlı sözcüktür. C şıkkını da eledim. Neyle ilgili arkadaşlar? Fen bilgisinde gördünüz değil mi? Işık ve kırılma sözcüğü. Bunlar terim anlamlıdır. D şıkkına bakalım. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna 3 nokta konur. Bu cümleye baktığımda ise cümle sözcüğü ile 3 nokta sözcüğü iki tane terim anlamlı sözcüktür. Ne yaptım? D şıkkını da eledim. Ancak B şıkkına baktığımda operasyon sözcüğü terim anlamlı ancak ikinci terim anlamlı sözcük olmadığı için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Diğer sorumuz geldi arkadaşlar. Diğer sorumuzun çözümünü aktarıyorum sizlere. Sorumuz aynen şöyle. Sana borçluyuz tadirinden ışığısın buyurdun. Dilimizi, ulusallığımızı öğrettin bize. Çünkü cumhuriyetimizi sen kurdun. Evet arkadaşlar, Cahit Külebi'nin bir şiiri. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangileri mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Arkadaşlar, altı çizili sözcüklere baktığımda sana borçluyuz diyor. Buradaki borçlu kelimesi ki birinin birine alacak, verecek, para ya da herhangi bir madde, mal alışverişiyle ilgili bir durumdan mı bahsediyoruz? Hayır. Bu anlam tümüyle kaybolmuş mu? Kaybolmuş. O zaman buradaki borçlu sözcüğü mecaz anlamlı. Ne yaptık? Birinci sözcüğün mecaz anlamlı olduğunu tespit ettik. İkiye bakalım. Işığısın bu yurdun. Arkadaşlar bu cümlede Atatürk'e seslenirken Atatürk'ün ışık olma durumu söz konusu mu? Hayır. Buradaki ışık sözcüğü mecaz anlam üstlenmiştir. Aydınlatıcı, yol gösteren, insanlara geleceğiyle ilgili yol gösteren anlamına gelen bir kelime olmuştur. Burada mecaz anlamlıdır. 1 ve 2 mecaz anlamlıdır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü ve videomuzun son sorusu geldi. Birlikte sorumuzu çözelim. Basmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşısına verilen anlama uygun kullanılmamıştır? A. Beyaz peyniri küpe basıp dolaba koydular. Sıkıştırarak yerleştirmek. Evet, aynen böyle yapılıyor. Sıkıştırarak yerleştirmek eylemi olduğu için A şıkkını ne yaptım arkadaşlar? Eliyorum çünkü doğru verilmiş. B şıkkına bakıyorum. Şehre sis basınca göz gözü görmez olmuştu. Duman, koku ve benzeri çevreyi kaplamak, çökmek. Aynen öyle. Sisin basması dumanın çökmesi anlamına geldiği için burada da herhangi bir hata yapılmamış. B şıkkını da eliyorum. C şıkkında Mehtap 12 yaşına Mayıs'ta basıyor. Bir kimse bir yaşa girmek. Bir kimse için bir yaşa girmek anlamına gelen bir basmak sözcüğüdür. Ne yaptım arkadaşlar? Burada da doğru olduğu için C şıkkını da eledim.
O zaman neymiş sorumuzun doğru cevabı? D şıkkıymış. Neden? Çünkü köyü basıp yağmalamışlar. Örtmek, bürümek, kaplamak değil. Yani saldırıya maruz bırakmak anlamına gelen bir kelimedir. Burada açıklama yanlış verilmiştir. Bizim sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Evet Murat, sorumuzu da çözdük. Videomuzu tamamladık.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi hocam, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.